Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pes oynayacağız. Yanımda dayım var.
Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yeğenim Yusuf Ziya'yı delik deşik edeceğim. <laughs> Yok yok. Dostluk kazansın. Dayılık, yeğenlik kazansın.
Az önce bir maç oynamıştık, deneme maçı gibi bir şey.
Evet.
Onda dayım beni 4-1 yendi.
Evet, çok tatsız bir sonuç çıktı ortaya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Neyse 4.
Aslında Yusuf Ziya çok güzel, çok güzel oynuyor.
Kötü oynuyorum.
Fakat tabii ekipmanlarımız biraz eksik, birazcık eski olduğu için.
Evet, kötü olduğu için.
İzleyicilerimizden <laughs> eğer varsa bize birer Excalibur <laughs> armağan etmek isteyen, tabii ki o zaman daha güzel videolar çekebiliriz sizin için.
Ya 2018, 2019 ne yaptın dayı?
Ben hiçbir şey yapmadım, bana niye kızdın Yusuf ya?
Ben de yapmadım ama.
Hı? O zaman bana kızma ama bir şey yapmadığım için.
Dırırıt, dırırıt, dıt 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 dıt. Hadi bir gol gel gel gel. <laughs>
Yani böyle olmaz. Böyle marşlarla, türkülerle. Hiç sevmem maç oynamayı. Yapma garip garip hareketler Yusuf Ziya. Beni şu an dikkatimi dağıtmaya çalışıyor, gıdıklıyor. Fakat biz bu oyunlara gelir miyiz, gelmeyiz.
Gelirsin, gelirsin.
Golümüzü atarız, yolumuza bakarız. Bakın, bakın bir yanlış pas.
<laughs> Bir yanlış pas.
Hoppa. Şimdi bu golü değerli izleyicilerimize armağan edecektim ama edemedim.
Bunu geçersen <laughs> edemedin. Çünkü sen ne desem ne desem oraya atlayalım, geçelim.
Deme. Boş ver deme. Evet. <laughs> Yanlış bir şeye şahit oldum.
<laughs>
Yok artık. Evet, Real Madrid. Hı.
Devam edelim.
Marcelo soldan bindirme yaptı. Ortayı kesti. İçeride tehlikeli pozisyon.
Oha.
Tehlikeli pozisyon Beşiktaş kalesinde.
Rovaşata çekti bu arada.
Rövaşata demeyelim de voley diyelim.
Rovaşata. Rovaşata çekti.
Dakikalar evet. 10. dakikadayız. Durum 0-0.
Kafadan koyduk.
Karşılıklı tehlikeli ataklar devam ediyor. Pas kayıpları.
Tutarım dedim de tutamadım. <laughs> O neydi öyle, çalım attın sen bana?
Bir pas geldi içeri. Baktı, kesti ortayı içeride. Kimse yok.
Evet. Evet, Yusuf Siyah bana yine bozuk kolu verdiği için
Yo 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 yo.
biraz teknik sıkıntı yaşıyoruz.
Oo, oynayama.
Oynayamayınca da yeniyorum. Hiç değişmiyor yani.
<laughs> Aha.
Oynayınca da. Evet, bakın mesela kaleciyle şimdi bir gol atalım hemen Yusuf'a.
Kaleciye kayma keyfi. <laughs>
Hemen kaleciyle bir gol atalım. Yusuf Siyah'a.
Oo, geliyor bu adam yav.
Yusuf Siyah'a. Allah, bu kadar olur ya. Kaleciyle git git git. Neyse, oraya kadar gelmemiz bile zaten. Yusuf Siyah, bu gol sizin için efendim. Oo.
<laughs>
Tabii Navas'ın olduğunu unuttuk kalede. Evet, Navas da bir şov yapmak istedi. Tabii buraya kadar Navas'ın şovu bir 5 metre kadar gitmek. Fakat Yusuf Siyah bu sefer biraz tehlikeli geldi. Neyse ki orada Duško Tosic, eski Beşiktaşlı.
Adı bilinmeyen oyuncu.
Oo, kırmızı kart. Bunu son adam kırmızı kart.
Hiçbir
Kesinlikle burada buradan
şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok.
yok yok, kırmızı kart direkt.
Oh, hiçbir kart vermedi.
Yok yok şimdi.
<laughs> Vermedi.
Nasıl vermedi ya?
Vermedi.
Ya bu Konami gerçekten artık ne yaptığını bilmiyor ya.
<laughs>
Mahkemede görüşürüz, bu kadar yani.
Hop.
Evet, kaleci yine.
<laughs> Ya bırak beni. <laughs>
Gökhan bastı aldı, yine kaptırdı.
Kaptıracak o Gökhan. Gökhan mıydı adı?
Göken. Göken miydi?
Gökhan. Gökhan.
Real Madrid paslı geldi ama orta gelirse tehlikeli olabilir.
Uf.
Çok hazırlıksız yakalandık. Çok hazırlıksız yakalandı.
Orta geldi.
Doldu. Oyuncunun hakkımız da doldu. <laughs>
Oo! Geliyorum dedi, vurdu.
Akın akın geliyor golün sesi.
İyi vurdum ama değil mi?
Tabii.
Yani.
Tabii.
Yani. Şimdi bir orta.
Ceza sahası kalabalık. Beşiktaş savunması uzaklaştırdı.
Uf.
Ani atak olabilir. Ani atak olabilir. Çalım tabii gelemedi her zamanki gibi.
Vur.
Heyecanlanmayalım lütfen Yusuf Siyah Bey. Oralardan çok zor gol olması.
Olur. Ustalaştım ben artık.
Tabii tabii.
<laughs> Tabii yani.
Aynen bayağı.
<laughs> Çok ustalaştım.
Bayağı ustalaştığı için zaten 4 tane gol yedi az önce ama ustalıktan.
<laughs> Ya.
O da bir ustalık gerektirir ikinci 4 gol yemek. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Bunu işte artık at.
<laughs> Eşek adam.
Aa. Bu gerçekten artık akıl almaz bir hal aldı.
Şey, o futbolcu yani futbolcu eşek.
Futbolcu. Ha.
Atamadı. Atamadı.
Tamam.
O kötü bir futbolcu. <laughs> Koş, koş.
Evet, benim adamlar genelde geriden geldiği için.
Evet, ilk yarının sonlarına yaklaşıyoruz. Bu dönemde Real Madrid'in atakları çoklaştı fakat Beşiktaş savunması çıktı.
Ki Yusuf
Gökhan Töre şimdi topla ilerliyor. Adam arkadaşının kaçmasını bekledi fakat artık çok geç.
Torres. Boom. Hadi be. İlk yarının sonlarında bir gol gelmedi.
Çok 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 süratli bir top.
Çok güzel gitti ama ya. Dayı sen sunucu gibi neden anlatıyorsun?
Ney?
Sunucu gibi anlatıyorsun.
Maçı sunuyoruz işte ya. Ne anlatayım yani?
Sunma. Sunma. Videoyu izleyecekler zaten görecek.
Allah Allah, o zaman spiker de olmasın maçlarda.
<laughs> Olmasın.
Zaten izliyorlar.
Yani.
Ne kadar yanlış bir düşünce. Aa, bak çıktım senin yüzünden. Sana laf anlatırken saha yetmedi.
Oh. <laughs> Ya ne yaptın ya? Ya lütfen. Of. Çalım. Çalım.
Ya şimdi uğraşacak artık çalımla ya.
Çalım. Oo.
Ah, tam gole gidiyordum.
Konuşmayalım, sessizlik. Konsantre olalım. Ah, ne yaptı o öyle?
O neydi ya, adam topsuz alanda uçtu.
Bilmiyorum. <laughs> Galiba bir şut denedi.
Ya yapma bunu ya. Neyse.
Bir şey yok.
Ayakta kaldı.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Hadi biri nerede? Çok güzel pozisyon. Allahümme sabirin.
Atamadı.
Allahümme sabirin dedik. Orada ne oldu? Herkes kayıyor.
<laughs> Hayır.
Penaltı.
Şurada kaydı.
Penaltı canım.
Hayır, ne penaltısı ya. Bak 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 bak. Nerede kaymış bak. Ay.
Dışarıda mı? Neyse tamam.
Evet.
Buradan da atarız.
Dışarıda.
Şöyle şuradan.
Çok basarsan bence girmez.
Şurası iyidir bence. Ne diyorsun?
Ben zıplatmayı biliyorum.
Bence şurası güzeldir ya.
Bay bay.
Gördün mü?
O neydi lan? Nasıl yaptı?
Biz bu oyunu biliyoruz.
Gönder kardeş Ne yaptın?
Bir penaltı daha sanırım.
Bak ben bir şey yapmadım.
Ben de hiçbir şey yapmadım.
Ben de hiçbir şey yapmadım.
Penaltı işte yapmışsın demek ki.
Hayır ya, hiçbir şey.
Bak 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 izle.
Ne yaptım?
Bak.
<laughs> Ne oldu ya? Ne oldu?
Geçerseniz diyemeyiz yani. Bu kadar basit.
<laughs>
O zaman bu gol.
Hey.
Of.
Çok güzel goldü gerçekten.
<clears throat>
Sessiz kaldık böyle. Olmaz ki böyle video.
Konuşunca da konuşma diyorsun. Allah Allah.
Devam ediyoruz.
Ben atıyorum o zaman golümü.
Yok be.
Bu ne ya 0-0?
<laughs> 0-0 bitecek maç.
Dur dur ben atarım hemen. Öyle maç mı olur? Ha. Aa düşüremedim.
Kayamadı.
Aha ne kadar kolay aldım.
<laughs>
Yani ne kadar kolay verdim. Oo, hayatımda gördüğüm en kötü pas galiba.
Oho. Hadi.
54'e 46'ymış bak. Topla sen daha çok oynuyormuşsun.
Oh, mutluyum.
Ama gol yok.
<laughs> Evet. Gol 0, oynama %100.
Ah.
Ne yapıyor? Tuttu.
Neyse sen atmıyorsan ben atıyorum o zaman Yusuf.
Ya bu şu an oynayan benim.
Hı? Bu gol mü?
Gol.
Tamam atıyormuşsun.
Dedim sana gol diye. Attım bile.
O zaman bende sıra. Hı?
Tekrar bende sıra.
Ne olur mu öyle şey ya?
<laughs>
Ya içeride yap şunu bir kere de ya.
Hayır, yapmayacağım içeride.
Penaltı kazanalım ya. Free kick kullanamıyorsun.
<laughs>
Sarı kart. Ne bu sarı kart ya?
Ben atabilirim bu arada. Buradan babama atmıştım gol.
Girmiyor işte. Allahu Ekber.
<laughs> Girmiyor dedi ve giriyordu. Bak top. <laughs>
Evet, Beşiktaş için zaman daralıyor artık.
Daralsın.
Fakat tabii ki de bırakmıyoruz. Oyundan düşmüyoruz.
Ben yeneceğim.
Oyundan düşmüyoruz. Çok iyi pas. İçeride kim var? Penaltı. Bu sefer penaltı artık.
Hiçbir şey yok.
Evet hakem.
<laughs> Döndürdüm topu.
Real Madrid'li olduğu için.
<laughs> Koş.
Biz yapınca.
Aa bak şimdi forlama.
Ha, değil mi? Biz yapınca faul.
<laughs>
İşte bu Beşiktaş düşmanlığı görüyorsunuz. İspanya'da bile devam ediyor.
İspanya mı?
Ah be. Ronaldo diyor ki hocam ne var ya? Sadece bir top atmış adam ne olacak ya diyor. Diyor ama ben adamın gözünden anlarım.
Ha, bence demiyor öyle. Yok yok, bence öyle bir şey demiyor da. Aha. Kontra atak.
Ne kontrası ya?
Çabuk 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 çabuk.
Ne kontrası kardeş ya?
Keşke birazcık hızlı koşsalar adamlarım da.
<laughs>
Bu ne ya? Herkese kayıyor bu adam.
Kayarım sana ne kardeş?
Neyse o zaman ben golümü atıyorum. Ya.
<laughs> Kaleci de kaydı. O da sayılır mı?
Dur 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 vurma. Çok güzel. Bir korner geldi.
Kaleci böyle şey adamı.
Bir korner geldi. Herkes geldi defanstan. Bir kafa. Havasında kaldı.
Ve gol değil. <laughs> Bak gelecek şimdi.
Kayıyorum.
Hayır, kayma. Hop. Uzaklaştırdım be. Yuh ama. Penaltı.
Hayır, içeride mi?
İçeride.
Dışarıda dışarıda.
İçeride, içeride kardeş, içeride.
Dışarıda. Dışarıda vurdum, içeri attı kendini. Bak.
Geliyor. İnşallah. Hadi.
Yok yok.
Kullandım. Oy. Girmez değil mi?
Tehlikeli.
O ilk vuruşta kalmalı mıydım?
Evet.
Yani bir fırsat girerdi diyorsun. Arkadaşlar bugün bir video daha gelebilir.
Gelebilir ne demek ya? Gelirse gelir, gelmezse gelmez.
Ha, belki gelir yani, duruma göre gelir.
İşiniz mi var Yusuf Bey? Başka bir programınız mı var bugün ha?
Yani. Bilmiyorum.
Toplantınız mı var?
Ya bilmiyorum. Ben küçüğüm hatta. 8 yaşındayım ya. Benim toplantım nasıl olacak?
Ne bileyim yani oradan. Artık ne bileyim, gelir gelebilir demiyorsun diyorsun ya.
Ha. O böyle bir yerlere gitme durumları falan.
Oo Yusuf Bey, nereye gidiyorsunuz biz siz?
<laughs> Ya.
Biz siz nereye? Hiç de söylemek yok. Aynı evin içindeyiz ama haberimiz yok. Yusuf Bey geziye gidiyormuş. Çok iyi ya.
Ya ne gezisi ya?
Çok iyi ya.
Oh, ben yeniyorum, yaşasın.
Aa, maç bitmiş.
Evet.
Gol atamadık biz.
<laughs> Atama.
Ah, tam gole gidiyordum ya.
Hayır.
Tam gol atıyordum.
Gol atamıyordun.
Peki.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.